Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke Allahümme ve tahiyyetun fiha selam ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللّٰهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak cümlemize rızasına uygun konuşmayı, dinlemeyi, istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Okumuş olduğum ayetin kısaca bir mealini vermek istiyorum. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Allah tarafından kendilerine kitap gelince, buradaki anlatım İsrailoğullarıdır. İsrailoğullarına, Yahudilere Allah katından bir kitap geldiğinde bu kitabın özelliği e, musaddikum lima ma'hum, kendi nezdinde bulunan inandıkları kitabı tasdik eden bir kitap. Bu kitaptan murat Kur'an-ı Kerim. Kendilerine Kur'an-ı Kerim geldiği zaman da, üstelik Kur'an-ı Kerim'in bir özelliği var. Kendinden önceki kitapları tasdik eden, onaylayan, ayrıca müheymin sıfatı var. Koruyan, kollayan, yani onları muhafaza eden bir nevi Kur'an-ı Kerim kendinden önceki kitapların asli hüviyetini tasdik etmiş, onaylamış, onların hak olduğunu ve hangi peygamberlere indiğini ne yapmıştır? Bizlere beyan etmiştir. Burada da Yahudilere Allah katından bir kitap geldiğinde, üstelik bu kitabın özelliği yanında bulunanlar, yani kendi inandıkları Tevrat'ı tasdik eden Kur'an-ı Kerim geldiğinde Gerçeği anladılar. Öteden beri bilip öğrendikleri gerçeği anladılar ama sonra küfrettiler, inkar ettiler. Tabii Yahudiler bir peygamber beklentisi içerisindeydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle İsa aleyhisselam arasında dört yüz altmış veya beş yüz yıl geçtiği ifade ediliyor. Bu dönemde, bu zaman diliminde peygamberin gelmediğini e, ifade ediliyor. Fetret devri. E, bu dönemdeki insanlar neyle me, e, mesul, sorumlu? Allah'ın varlığını, birliğini kabul etmekle her toplum zaten e, sorumlu. O Hanif olarak yaşayanlar, yani Allah'ın varlığını, birliğini tasdik ederek yaşayan insanlar o zaman vardı ve bu dönemde, fetret döneminde de işte bu tevhid üzere, Hanif dini üzere olanlar eksik olmamıştır. Onlar da varlığını devam ettirmişlerdir. İsa Aleyhisselam şöyle bir ifadesi var. Kur'an-ı Kerim onu bizlere beyan ediyor Saf suresinde. Ve izgâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail. Ey İsrailoğulları, hatırlayın. Ve izgâle, o peygamberin İsa Aleyhisselam'ın sözünü hatırlayın. İsrailoğullarına şöyle demişti. İnni Resulullah ileyküm. Ben size Allah tarafından gönderilen Resulüm, elçiyim. Musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat. Tevrat'ta elinizde bulunan Tevrat'ı tasdik eden. Hani onların elinde Tevrat var. Ona inanıyorlar. Ee, elinizden, nezdinizde bulunan Tevrat'ı tasdik eden ve mübeşşiran, müjdeci olarak, yani Tevrat'ı tasdik edici olarak size geldim diyor. İsa Aleyhisselam da Tevrat'ı, Musa Aleyhisselam'a inanan Tevrat'ı tasdik ediyor, onu kabul ediyor. Ve mübeşşiran, müjdeleyici olarak, bir Resulün, bir peygamberin müjdeleyici olarak gönderildim. Yeti min ba'd ismihu Ahmet. Benden sonra gelecek olan o peygamberin ismi Ahmet'tir. Tabi açık açık onlara delil geldiği halde bu apaçık bir sihir diyerek ne yaptılar? İnkar ettiler, reddettiler. Buradaki ayette de kendilerine Allah tarafından kendi nezdinde, kendi yanlarında, ellerinde bulunan Tevrat'ı tasdik eden bir kitap geldiği zamanda, halbuki onlar ve kânû min kablu yesteftihûne alellezîne keferû. Şöyle duaları var Yahudilerin.
Düşmanlarına karşı <clears throat> Allah'tan yardım istiyorlar. Nasıl yardım istiyorlar? Allahümme ensurna bin nebiyyil meb'ûth ahire zaman. Ahir zamanda, ahir zaman peygamberi deriz ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Ahir zamanda gönderilecek bir peygamberle bize yardım et. Böyle dua ediyorlardı Yahudiler. Çünkü onlar Tevrat'ta onun sıfatını görmüşler, okumuşlar ve Tevrat'ta onun sıfatını bulmuşlardı. Yani demek ki Tevrat'ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatı anlatılıyor. Nasıl anlatılıyor? Müjdeleyen, sokakta bağırıp çağırmayan, yumuşak karakterli, mütevekkil, yani Allah'a tevekkül eden, katı kalpli değil, merhamet sahibi olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tevrat'ta anlatılıyor. Fakat burada Yahudilerin beklentisi başka. Nedir beklentileri? Efendim, e, Kur'an-ı Kerim'de on altı peygamberin ismi geçer. on dört peygamber İbrahim Aleyhisselam'ın soyundandır. Birisi İbrahim Aleyhisselam'ın iki oğlu var biliyorsunuz, bilinen peygamber olarak. İshak Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam. İsmail Aleyhisselam ve o soydan bir peygamber geliyor. Kim o? İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelen peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geliyor. Cürhum kabilesi o soydan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, geliyor. Diğer on üç peygamber İshak Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu İshak Aleyhisselam'ın soyundan geliyor. Dolayısıyla Yahudiler kendi soylarından, kendi içlerinden bir peygamber geleceğini ümit ediyorlar. Onun için de ahir zamanda gelecek peygamberle bizi destekle ya Rabbi. Düşmanlarımıza karşı bizi muzaffer kıl o peygamber vasıtasıyla diye dua ediyorlardı. فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ. Ne zaman ki efendim kendilerine o peygamber gelince, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gelince Fekeferu, keferu bih, onu inkar ettiler. Peki neden inkar ettiler? Yine Kur'an-ı Kerim onu burada beyan ediyor. Ve bu yüzden Cenab-ı Hak felânetullahi alel kâfirin. Ey lanetullahi alel yehudillezîne keferû bi hâtemil murselin. Peygamberlerin sonuncusunu inkar eden Yahudilerin üzerine lanet, Allah'ın laneti olsun. Bakınız burada Kur'an-ı Kerim'de felânetullahi alel kâfirin, felânetullahi alel zalimin tabirleri, kavramları geçer. Yani bir zalime, bir diktatöre, bir küresel eşkıyaya, bir küresel zorbaya veya zorbalara lanet etmek acaba caiz midir, değil midir? Edeceksin kardeşim. Yeri geldiğinde edeceksin. İnsanların hakkına, hukukuna tecavüz eden vicdansızlar bir sürü görüyorsunuz. En şöyle yakınımızda, komşumuzda cereyan eden hadiseler. Ya bir insan bir insana bu şekilde muamele yapar mı ya? İnsan olan insan. İnsan olan insan, kafir de olsa, ateist de olsa, putperest de olsa, insanlık sıfatını taşıyan insan, acaba karşı taraftaki insana bu derece bir zulüm, haksızlık yapabilir mi? Ama ne oluyor? Vicdanlar artık nasırlaşıyor. Vicdan artık ne yapıyor? Çürüyor. Çürümüş onların vicdanı. İnsanlıktan çıkmışlar. Hani Akif'in dediği gibi, onlar yırtıcı hayvanlardan da daha yırtıcı hale gelmiş. Yine hayvan doyuyor, bırakıyor. Daha av yapmıyor acıkıncaya kadar. Ama insanın gözü doymuyor. Merhametten yoksun, vicdandan yoksun insan her şeyi yapıyor. Bakın burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı inkar ettikleri için Cenab-ı Hak felânetullahi alel yahud, alel kafirin. Yani Yahud derken burada inkar eden Yahudileri kastediyor tabi. Sonra bise meşterav bihi enfusehum. Hani diyorlardı ki bize son zamanda çıkacak bir peygamberle bizi destekle et. Fakat o gelince ne yaptılar? Bunlar küfrettiler, inkar ettiler. Sanki hiç dua etmemiş gibi davranmaya başladılar. Niye acaba? Neden acaba? Bi'se meşterav bihi enfusehum en yekfuru bima enzelallah. Allah'ın indirdiği şeyi inkar etmeleri sebebiyle kendileri için ne kötü şey satın aldılar. Ne, ne, ne demek bu? Yani insan bazen günah yaparak, isyan ederek, haram yiyerek, insan haklarına tecavüz ederek kendi nefsi için cehennemi satın alır.
Ulaikellezine işterev dalalete bil huda. Hidayet karşılığında sapıklığı satın alır. Vel azabe bil mağfirah. Mağfiret karşısında, bağışlanma karşısında da azabı satın alır. Onun için Kur'an-ı Kerim buyuruyor, her zaman söylüyoruz. Her fırsatta vurgu yapıyoruz. Neyi buyuruyor değerli arkadaşlar? Ya eyyühellezine amenû kû enfusekum. Ey iman edenler! Nefsinizi, aile halkınızı cehennem ateşinden koruyunuz. Şimdi demek ki insanın kendisini efendim az bir pahaya, az bir değere, dünya menfaatına geleceğini satmamalı. Kendini azaba hazırlamamalı. Bu da insanın görevi, müminin görevi. Ama bunlar ne yaptılar bu Yahudiler? Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem inkar ederek, Allah'ın indirdiği Kur'an'ı inkar ederek kendileri için çok kötü şey satın aldılar. Nefislerini rehin verdiler bir bakıma. Niçin peki? Bağyen, haset fesattan dolayı. Kendi soylarından gelmedi peygamber, Arap oymağından geldi, İsmail Aleyhisselam'ın soyundan geldi diye hasetlerinden, fesatlarından ne yaptılar? İnkara kalkıştılar. Halbuki en yunezzilallahu min fadlihi ala men yeşâ'u min ibadih. Allah'ın kullarından dilediğine verdiği, indirdiği lütfu kıskanarak. Allah ümmi bir peygamberi, anasından babasından yetim, öksüz kalan bir peygamberi Hatemün Nebiyyin, peygamberlerin sonuncusu yapıyor. Ve bundan dolayı ne yapıyor? Elan bugün de böyle. Hristiyanlar peygamberimize inanmaz sallallahu aleyhi ve selleme. Yesus bize yeter derler. Yahudiler de inanmaz. Peki Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam, bunların peygamber olduğuna inanıyorsunuz. Bunların vahiy verildiğine, Allah tarafından vahiy geldiğine inanıyorsunuz da Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerin sonuncusu olan o güzide insanın için inanmıyorsunuz. İnansalar Müslüman olurlar zaten. İnansalar bu kadar katliamı, soykırımı yapmazlar. Febâ'u bi gazabin alâ gazab. Onlara, onların üzerine öfke üzerine öfke yağdı. Allah onları öfke yağmuruna tuttu. Yani Cenab-ı Hak onlara çok öfkelendi. Febâ'u bi gazabin alâ gazab. Velil kâfirîne azâbun mühîn. Ahirette de onlara çok Hor, hakir azap vardır. Demek ki dünyada da ne yapacaklardır? Efendim ta efendim tarih seyri içerisinde Yahudiler çeşitli sürgünlere uğramış, İspanya'da uğramış, çeşitli yerlerde sürgüne uğramış ama yine akıllanmamış. Bugün ne yapıyorlar? Dünyanın en dehşetli soykırımını Holocaust diye bir şey uydurdular veya öyle söyleniyor. Efendim işte birisi bir diktatör Yahudileri fırınlarda yakmış. Kardeşim bugün Yahudinin, Yahudi terör ordusunun işlediği cinayet, cürüm onu geride bırakmıyor. Yani taş çıkarırcasına daha beterini yapıyor şu bugünkü Yahudi terör ordusu. Bugünkü Yahudiler daha kötüsünü yapıyor. İçlerinden inananlar var mı? Var. Merhametleri var mı? Var. Elbette var. Bir toplum içerisinde zalim olduğu gibi mazlum da vardır, merhametli de vardır, adil de vardır. Ama bakınız burada bir enteresan ifade var. Şu ifade. Ve izâ qîle lehum âminû. Onlara iman edin. Bima enzelallah. Allah'ın indirdiği şeye iman edin. İndirdiklerine iman edin denildiği zaman da gâlû nu'minu bima unzile aleyna. Biz bize indirilene, bize indirilen Tevrat'a inanırız. Ve yekfurûne bima verâehu. Tevrat'ın dışındaki bütün şeyleri inkar ederler. Ve huvel hakku musaddigun lima ma'hum. Halbuki kendi nezdinde bulunan Tevrat'ı tasdik eden hak bir Kur'an olduğu halde ne yaparlar? Tevrat'ı kabul eder ama Kur'an'ı inkar ederler. Peki buradaki bakın önce şu ifadeye bakalım. Kul felime tektulûne enbiya Allahi min qabli in kuntum mu'minin. Peki eğer siz gerçekten mümin iseniz, gerçekten inanıyorsanız, gerçekten hakkı, hakikati tasdik ediyorsanız, niçin peygamberleri öldürüyorsunuz, öldürdünüz? Değerli arkadaşlar, elbette peygamberleri öldüren belli kişilerdi. Ama neden acaba Cenab-ı Hak burada çoğul kipi sigasıyla hitap ediyor, bizlere açıklamada bulunuyor? Siz Allah'ın peygamberlerini öldürüyordunuz, öldürüyorsunuz, öldürmüştünüz. Niçin? Yani birkaç kişi bu katil olayına, peygamberin katli olayına karıştığı halde neden? Değerli arkadaşlar, burada sosyal sorumluluk ilkesi esastır. Ne demek bu? Efendim bugün Gazze'de Soykırıma maruz kalan bir avuç ümmeti Muhammed'i koruyamayan dünya Müslümanları ve o Müslüman beldelerin başında bulunan idareciler, halk, ilim adamları, sanatkarlar, yazarlar, çizerler, enteller bu katliamdan sorumlu değil mi arkadaşlar? Tamam, katliamı yapan belli. Küresel eşkıya da belli. Küresel çete de belli. Kur'an'ın ifadesi Salih Aleyhisselam'ı suikast yapmaya kasteden kişilere böyle hitap ediyor Kur'an-ı Kerim. Ve kâne tis'atun fil medine. O şehirde dokuz tane çete vardı diyor. Tis'atu rahdin. Şu anda katliamı yapan belli ve katliamı yapana destek verenler de belli. Güya demokrasiyi savunan gelişmiş ülkeler. Avrupa ülkeleri, Amerika. Veriyor mu? Veriyor. En gelişmiş silahları veriyor mu? Veriyor. Peki onlar bu katliamdan sorumlu değil mi? Peki susan, hiçbir şekilde efendim bir şey söylemeyen Müslümanlar veya bu anlamdaki yetkililer sorumlu değil mi değerli arkadaşlar? Şu mahallede bir haksızlık varsa, eğer o haksızlığa susuluyor ise yine o mahalle halkı sorumludur. Herkes kendi gücüne göre en azından eliyle, eliyle yapamaz devletin güvenlik güçlerinin işi, diliyle, diliyle de yapamaz ise yani e, söyleyecek bilgisi, ilmi, irfanı yoksa o zaman ve zâlike azaful iman, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın imanın en zayıf noktası dediğin, kalbinden incinir, kalbinden öfkelenir, kalbinden o hadiseye tepki gösterir. Hiç olmazsa bunu yapmamız gerekmiyor mu? İnşallah yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Ama değerli arkadaşlar, bir yerde zulüm varsa, bir yerde cinayet varsa, bir yerde haksızlık varsa, bir yerde insan onurunu, insan haklarını tecavüz varsa, o halk, o mahalle, o insanlar susuyorsa o zaman suç genelleşiyor. Buradan bunu anlıyoruz. Bak, kul felme tektunu enbiyallah. Niçin Allah'ın peygamberlerini öldürüyorsunuz, öldürdünüz? Cenab-ı Hak Kur'an'ın emrettiği şekilde bizlere yaşamayı nasip eylesin. Allah rızasına göre hayat sürdürmeyi bizlere nasip eylesin. Allah mazlumlara yardım eylesin. Cenab-ı Hak İslam yolundan, Kur'an yolundan bizi ve çoluk çocuğumuzu ayırmasın diyorum. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Allah rızası için, geçmişlerimizin ruhu için ve musallada yatan kardeşlerimizin ruhu için Lillahi Teala'l Fatiha.